Büyük anne, hiçbir yerde kalamam artık. Tüm kapılar kapandı.
Tapu, al bunu. Senin için hazırladım. Hadi çabucak ye.
Ben sadece Ichcha'yı seviyorum. Benim karım o.
Tapu, yüzünün rengi atmış. İyi misin sen söyle.
İyiyim. Çok da mutluyum.
Peki Veer nasıl?
Ichcha, Bir artık benim kocam. Ve kocam hakkında bana herhangi bir soru sormanı istemiyorum, anlıyor musun? Şu anda sadece büyük annemle yalnız kalmak istiyorum. Seninle daha sonra konuşuruz.
Tapu, Veer sana hala kızgın, öyle değil mi?
Aranızın düzelmesini umuyorum. Veer anlayışlıdır, seni anlayacaktır.
Bu da ne şimdi, söyler misin lütfen? Çocukluğumdan beri hep aynı şey. Her şey benim başımda patlıyor.
Yaşattıklarım için özür dilerim.
Senin yüzünden babam bana hala kızgın. Yine senin yüzünden ceza alan kişi sonunda hep ben oluyorum, anlıyor musun? Babam ceza olarak beni hayatından çıkarmakta kararlı gibi görünüyor. Bunların hepsine neden olan sensin ama acı çeken yine ben oluyorum. Senin yaptıklarının cezasını çekiyorum. Senin yüzünden babam öz kızını kendi evinden kovacak. Eğer sen en başında hayatıma girmemiş olsaydın, şu anda babam da bir de yanımda olacaktı. Ben de mutlu olacaktım.
Fare. Git buradan, tapuyla konuşacağım. Hadi dışarı çık dedim sana.
Ichcha, bugün bir karısını almak için buraya gelecek. Senden tek bir şey istiyorum. O buraya geldiğinde ortalıkta dolanma. Çünkü Veer artık benim kocam. Anladın mı? Bunu aklından bir an bile çıkarma.
Saygılarımı sunarım babacığım. Buraya tekrar geldiğime göre seninle tekrar konuşmamız gerekecek.
Sana bu evden uzak durmanı söylemiştim.
Birden gelinimizin yüz görünümlü törenini yapmadığımız aklıma geldi. Ben de gidip bunun için hazırlıklara başlanmasını sağlayacağım. Bütün köye Bundele ailesinin ilk gelini için bir tören bile yapmadı dedirtmemeliyiz. Sonra millet ne der ha?
Şunu al ve hemen git buradan. Bütün bunlar seni hiç ilgilendirmiyor.
Gerçekten hiç anlamıyorum. Bu ülkenin her yerinde gelin insanlarla tanıştırılır. Ama bu evde gelinin yüzü gizleniyor. Belki de kardeşime gidip kim olduğumu ve bu evle ilişkimin ne olduğunu anlatabilirim. Ah baba. Anladığım kadarıyla bu evde yüz gösterme yerine yüz gizleme törenleri yapılıyor. Vanş'ı da hiçbir yerde göremiyorum.
Onu nereye sakladım ha babacığım?
Udej!
Sakin ol baba, sakin. Sağlığın bozulacak sonra. Ben gidiyorum. Size kolay gelsin.
Hayatım boyunca ilk kez bu kadar aşağılanıyorum büyük anne.
Artık rahatlamaya çalış.
Veer'in bütün dünyası Ichcha. Varsa yoksa Ichcha, ondan başkasını gözü görmüyor büyük anne. Bu evin hizmetçisi Veer'in kalbinin kraliçesi olmayı başardı.
O kin duygusu yok mu? Öfke senin düşmanındır kızım. Onu kontrol etmeyi öğrenmelisin.
Biliyor musun büyük anne, Veer'i de Ichcha'yı da çok seviyorum aslında. Ama anlayamıyorum. Onda bende olmayan ne var büyük anne? Ne var onda ha? Söyle lütfen. Hem güzel değil hem de zevksiz.
Onun gibi kızlar zengin adamları baştan çıkarmayı düşünür.
Biliyor musun büyük anne? Bu zamana kadar Ichcha'yı hayatımdan çıkarmak için gerçekten çok uğraştım. Ama o hep kalmanın bir yolunu buldu işte. Yapıştı kaldı resmen bana. Hatta onu ormanda bırakmıştım. Ama babam onu bulup geri getirmişti büyük anne. Şimdi de onu Veer'in hayatından çıkardım. Ama bu sefer o... Büyük anne. Eğer ben onu Veer'in hayatından aldığım için ya Veer beni bir daha görmek istemezse o zaman...
Hayır canım.
Eğer Veer böyle bir şey yaparsa... İşte o zaman gör. O Ichcha'ya neler yaparım neler.
Onu silerim.
Bu kadar öfke seni sadece güçsüzleştirir. Bu öfkeyi kalbinden söküp atmalısın. Ve gözlerini açık tut. Her zaman gözlerini açık tut. Bu kızgınlıkla Veer'i elde edemezsin. Böyle yaparak onun kalbini de kazanamazsın.
Ama o zaman nasıl kazanabilirim?
Bir adamın kalbine giden yol her zaman annesinden geçer. Veer'i elde etmek istiyorsan, istiyorsun değil mi? O zaman önce Gunvanti'nin kalbini kazanmalısın. Ondan sonra da babasının kalbini kazanmada fayda var. Veer ne kadar itiraz etse de ailenin büyüğü ne derse onu yapmak zorunda kalır.
Babasının mı?
Eğer bu söylediklerimi yaparsan kızım, o zaman Veer'in karısını kabul etmekten başka seçeneği kalmayacak.
Ama bir haftaya Amerika'ya gidecekmiş büyükanne.
<laughs> Peki neden gitmesine izin veriyorsun?
Sence şu anda benim sözümü dinler mi hiç? Hiç kimseyle konuşmuyor bile.
Annesinin sözünü mecburen dinleyecek. Sen annesinin seni anlamasını sağla.
Ama nasıl?
Gözyaşların o kadar çok akacak ki duyan herkesin yüreği parçalanacak. Bundela ailesi de kayıtsız kalamayacak. Bu gözyaşları sayesinde bırak Veer'i, onun gölgesi bile buradan hiçbir yere gidemeyecek.
Büyükanne, büyükanne bir şey söyleyeceğim. Bu sabah sana bir şey anlatmayı unutmuşum büyükanneciğim. Sabah biz dua ederken oraya tanımadığım insanlar geldi. Biri amca amca diyordu.
Anne, anne. Veer Ichcha'yı almaya geldi. <laughs> Aa, aptal kafam benim. Unuttum işte. Veer'in Tapasya ile evlendiğini unuttum anneciğim. Aklımdan gitti öyle.
Ne?
Evet.
Vir beni almaya mı geldi?
Veer annesinin sözünü dinlediği için gelmek zorunda. Bu evliliği kabul ettiği için o kız da bunu kabullenecek. Sen yalnızca mutlu ol. Ve git şimdi hazırlan. Bütün yapacağın şey güler yüzlü ve sakin olmak. Sen kal tapuyla inersin. Ben gidip Divya ile konuşayım.
Tamam anneciğim.
Sen benim soruma cevap vermiyorsun. Bu Tapasya'nın hatasıydı. Bundan adım gibi eminim. Çok büyük bir hata. Ve ben de kızgınım, ne yapabilirim?
Divya, ben üstüme düşen bütün görevleri yerine getirmişken sen gelmiş bana ne yapabilirim diyorsun. Ne yapabilirsin ki? Daha Veer'in ailesinin yanına gidip özür dileyeceğim.
Bana neden baştan söylemedin? Ben de seninle geleceğim.
Oraya benimle gelmeni istemiyorum. Ben tek gitmek istiyorum Divya, lütfen. Böylesi bir ayıp yaşanmışken Tapasya adına özür dilemeni istemiyorum Divya.
Aslında Tapasya senden özür diliyor.
Tapasya kendi yaptıklarından her zaman sorumlu olacak. Gözümüzün önünde böyle küçük düşürücü bir şey yaptığı için üzgün olduğunu söylemesi bir şey ifade etmiyor. Onu göz göre göre yaptı ve biz bunun farkında bile değildik. Tapasya'nın af dilemesinin benim için hiçbir anlamı yok artık Divya.
Bunu yalnızca bizim ve ailemizin itibarı için yaptı Thakur.
Öyleyse bizim itibarımızın şu anki durumu hakkında ne düşünüyorsun? Divya, ben insanların içine girip onları dolandıran, insanlar hakkında yalan söyleyen ve o ilişkileri sömüren biri değilim. Asla böyle biri olmadım Divya, biliyorsun. Bu yüzden de ne bir insan ne de bir gelenek zarar görsün istemem. Biz ne kadar öfkelensek de Divya, her hatasının ardından gözyaşlarını silip başını okşadığımız için bu haldeyiz. Biz bunu hak ettik Divya. Divya, Tapasya'yı ne kadar çok sevdiğimi çok iyi biliyorsun. Bu yüzden Veer'in söyledikleri hala bir tokat gibi aklımda. Hiçbir zaman unutamayacağım Divya.
Ama biz gerçeği biliyoruz.
Ichcha her ne diyorsa bu doğru değil Divya. Birini gerçekten seviyorsa, onunla bir ömür geçirmek istiyorsa eğer, düğünden önce neden bir anda fikrini değiştirsin? Ben buna asla inanamıyorum Divya, mümkün değil. Hem de evlenmeyi reddedip yerine bir başkasını mı yollayacak? Sen Ichcha'nın böyle bir şey yapabileceğine inanabiliyor musun Divya? Ben ona inanmıyorum. Bence büyük bir yalan söylüyor. Bu evde kesinlikle bir şey oldu. Ve bunu bizden gizliyorlar.
Ama Ichcha bunları kendisinin yaptığını söyledi bize.
Bu yüzden Divya. Bu yüzden Ichcha'nın söylediklerine inanmıyorum işte. Kalbim bana bu evde bir şeyin Ichcha'nın mutluluğuna bir kez daha mani olduğunu söylüyor ve biz hiçbir şey yapamıyoruz.
Sen kızımızın söylediklerinden çok Ichcha'nın söylediklerine mi inanıyorsun?
Bu konuda kendi düşüncelerime bile güvenemiyorum artık. Kafam çok karışık Divya.
Divya! Divya çabuk gel. Veer buraya tapuyu almaya geldi.
Veer Tapasya'yı almaya gelmiş. Tören bitene kadar öfkene hakim olmaya çalış. Lütfen bunu benim için yapar mısın?
Geleceğim Divya ama töreni tamamlayamayacağım çünkü çok kötüyüm. Hileyle gerçekleştirilen bu evliliği asla kabul edemeyiz Divya. Kim ne derse desin ben kararımı verdim. Veer'den de özür dilemek zorundayız. Bunu unutmayın. Sen de unutma Divya. Bu üzerimize düşen önemli bir görev.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।